Geri zekalının yaptığını ya. Ayıp bir şey ya. Onu bir kameraya alın da onu asla şikayet etmek lazım. O onu yap. Ayıp bir şey ya.
Ya şimdi
Hocam siz ona uyumayın. O, o sapıtmış ya.
Uyuma bak, uyuma abi.
O, o inanın hasta ya.
Uyuma.
Ya onun ne yapacağı belli değil. Burada insanlar var.
Nereden önüne çıktı senin?
Yavaş yavaş metrobüs tarafında
Ne? Nereden önüne çıktı bu?
Bekliyor o zaman da gitmiyor ki abi.
Nerede bu senin önüne çıktı?
E S'den da çıktı.
He?
E S'den mi çıktı biraz?
Niye, niye böyle yapıyor bu?
Abi Kafayı yedi.
He? Ya dur geçme lan, dur dur. Geçme. Dur lan dur lan gitme lan.
Ya senin ne işin var mübarek? Televizyonun ne?
Beni refüje çıkarsan eline ne geçecek?
Sen niye çıkıyorsun önüme?
Ha, medyatik olalım olur mu?
Bayansın, ayıp değil mi? Bak çekiyor.
Çeksin istediği kadar.
Tamam yarın ben seni
Sen beni refüje
Bak tamam
şikayetçi olacağım.
çıkarsan ne olacak lan?
bak.
Sen suçlusun.
Ne suçlusu be?
Hanımefendi bak bak.
Ya önüme kırıyorsun bak adam çekiyor.
Bak.
Çeksin canım benim.
Bak bak. Tamam.
Medyatik olalım.
Canım ne O zaman bize.
Geç şuraya ya.
Terbiyesiz. Kent Park çıkışında
Yarın ben şikayet.
Hanımefendi tamam
Ya
atmadın mı beni?
tamam.
sen niye çıkıyorsun?
Bak orada M O B S var.
Yok ayıp bir şey senin.
Polise de haber ver. Ne ayıp bir şey be.
Bak bak.
Ya sen, ben sana yol veriyorum,
Sen beni kadın zannedip
Tamam tamam.
geçmiyorsun.
korkup gideceğimi zannettin.
Tamam. Hadi hadi.
Ya ne korkup gitmiyorsun?
Saygısız.
Saygısız sensin.
Ya bir geç bak.
Terbiyesiz.
Bir de bayan olacağım.
Trafiği kapatıyor.
Bayan olmazsa
Trafiği kapatıyor.
Sensin.
sen al.
Hadi el tavrını takın.
Hanımefendi.
Çekiyor. Hadi tavrını takın.
Görüşeceğiz, çekiyor. Ben sana şikayetçi olunca belli olacak yolda.
Saygısız. Ben sana şikayet.
Tamam.
Ben senden önce oldum şikayet.
Görüşeceğiz.
Saygısız.
Hadi geç.
Ya çekme.
Ama sizin bu
Terbiyesiz.
Ya Serdar tamam.
sizin insanların hayatıyla oynamanıza
Çok ayıp bir şey.
Evet, o benimkiyle oynayabilir
gerek yok ablacığım.
Ben sana yanlış
Yani sizin de
mi peki? O benimki.
yapsam bile sen yapamazsın.
yaptığınız yanlış. O yanlış yap.
Ne yaptım ben?
Siz bizim hayatımızda oynuyorsunuz. Biz içerideyiz.
Ya arkadaşım beni refüje attı, gördün mü?
İç, içeride otuz kişi var.
Şahit oldun mu onu?
Ama siz çıkmayın o zaman.
Beni duvarlara sokmak
Ben ana
Hayır, ben onu
için.
yoldayım.
demiyorum. Yanlış yapmış olabilir ama yanlışa yanlış yapılmaz.
Ben ana yoldayım. Nasıl yanlış yapacağım?
Saygısız.
Ben ana yolda siz önümüze çıkın.
Polis dedi ki takip et. Az, az sonra durduracağım.
Yanlışa yanlış ya. Tamam geç.
Görüşürüz. İyi çek, iyi. İyi çek olur.
Çekti zaten. Çekti ayağını.
Ne sinirlenmemesi be.
Hadi bay.
Artist bir de orada direksiyonda gülüyor. Saygısız herif.
Tamam hanımefendi. Devam edin lütfen hadi.
Belki ruhsatın bile yoktur biliyor musun?
Ya her şey var arabanın, siz devam edin, devam edin.